Şimdi. Evet. O. Ah, ah, bakar mısın şu görsel şölene? Bakar mısın?
Evet sevgilim, gerçekten görsel bir şölen şu anda.
Öyle deme şimdi, dur. Öyle deme. Bir dakika, şimdi esere bakacaksın. Tamam mı? Esere odaklanacaksın. Acemilikte olabilir böyle şeyler. Olabilir. Böyle destek, motivasyon çok önemli böyle zamanlarda. Tamam mı? Al bakayım şundan. Bak bakayım bir. Hı.
Bu ne ya? Ay, ellerine sağlık.
Evet. Evet, teşekkür ediyorum. Bana lütfen böyle şeylerle gel. Ama sen de fena iş çıkartmadın şef. O çok güzel bir şey oldu ha. Nefis bir şey oldu. Ee, bu ne zaman pişiyor ya bu? Ha? Vallahi. Vallahi ben kurt gibi acıktım ha. Yalnız ben nasıl bir et seçmişim? İnanılmaz bir et ya. Öyle böyle bir et değil. Çok çok lezzetli bir et yani miş. Bilmiyorum, ben de kasabın yalancısıyım. Ben anlamıyorum bu et işinden falan pek. Bizde hani annem alırdı hep işte ya. Acemilik işte, öğreneceğiz yavaş yavaş.
Yok yok, senden umudum var, anlayacaksın inşallah.
Hadi bakalım.
Ay Adem.
Şey değil, sıkıntı yok. Bir peçete bir... Olabilir canım, Allah Allah. Acemilikte böyle şeyler. Hemen böyle surat asıyorsun ya. Aa.
Sevgilim, hadi sen masayı hazırla. Sen burada çok oyalandın bugün. Hadi ne olur. Çok güzel performans göster.
Tamam, bak inanılmaz bir masa hazırlıyorum şimdi.
Hadi.
İnanılmaz bir masa hazırlıyorum.
Hadi tamam.
Göreceksin şimdi. Bir dakika, bekle. Beş dakikaya. On beş dakikaya. Ah. Heh. Bir limon eksikti sıkmaya. Onu da sıktılar. Faruk Eczanesi. Efendim hayırdır bu saatte?
Pek hayır değil, pek hayır değil Adem. E, nasıl söylesem bilmiyorum. Annenle annemi yangından çıkardık.
Ne? Ne diyorsun be? Ne saçmalıyorsun? Ne yangını?
Ben de bilmiyorum, ben de anlamadım. Şu an annem yanımda. Ambulansla hastaneye gidiyoruz. Senin annen de diğer ambulansta. <laughs> Dumandan zehirlenmişler. Yanık yok ama.
Bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen ciddi misin ya? Ha ne, ne? Bir dakika, ne yangını ya? Ha, nerede ki bunlar?
A- Adem ne yaptı? Ne oluyor ya?
Ben anlamadım.
Senin de mi haberin yok görüştüklerinden?
Ha, hayır, benim hiçbir şeyden haberim yok. Bir, bir, bir saniye, bir saniye. Şimdi, bir dakika, benim annemin evi mi yanmış yani?
Hayır, hayır. Orası bir muamma zaten. Ben de anlamadım. Neyse hastaneye gidiyoruz şu an. Seni az duyuyorum. Çok gürültülü burası.
Siz hangi hastanedesiniz ya? Hangi hastanedesiniz? Bana bak. Annem iyi değil mi? Hayatta yani. Bak bana alıştır alıştırma falan söylemeye çalışmıyorsun değil mi? Annem iyi yani.
Hayatta Adem, hayatta. Dumandan zehirlenmiş. Durumunu tam bilmiyorum. Diğer ambulanstalar. Hastaneye gidiyoruz.
Tamam, hemen geliyorum ben.
Ne, abi ne olmuş?
Yok bir şey, tamam. Hadi ben yolda anlatırım sana. Aldım ben cüzdanı falan, bir şey almana gerek yok, hadi.
Tamam, annene ne olmuş?
Bilmiyorum, herif kıdım kıdım anlatıyor ya. Bilmiyorum işte, yürü.
Hayatım.
Ne oldu?
Hı?
İçeri aldılar annemi şimdi. Evet, artık konuşabilir miyiz? Ne oldu orada?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Ben de şoktayım.
Reyhan Hanım annemi sizin evinizde görmek istiyor ve olayın üzerine siz geliyorsunuz. Bir fikriniz yok mu yani?
Annem nerede ya? Nerede annem? Annem nerede?
İçeride şu an, içeri aldılar.
Peki e, şimdi bir dakika. E, ne olmuş bir anlatabilir misin? Neredeymiş bunlar yani?
Avukatın evinde.
Hayatım bir sakin mi olsak ya? İçeriden haber gelmedi daha. Herkes gergin. Yapma.
Annemin ne işi var orada ya? Bir dakika. Nasıl geldi annem oraya? Nasıl, nasıl, nasıl yandı bu? De, siz mi çağırdınız?
Ne demek ya siz mi çağırdınız? Ne demek ya? Annen anneme not yollamış bir yere çağırmış işte. Ne demek siz mi çağırdınız?
Faruk.
Ya bir dakika hayatım, bir dakika. Ben basit bir soru soruyorum. Basit bir cevap istiyorum. Tamam mı? Bu kadar zor mu bu?
Evet, bir açıklama.
Reyhan Hanım, Esma Hanım'a onunla görüşmek istediğini söylemiş. Ama bu özel bir görüşme, gizli olsun istemiş. Onun için bir yer arayışına girmişler. Yani,
Bunu da sizden istemiş, öyle mi?
evet.
Anladığım kadarıyla siz artık bu ailenin avukatı değilsiniz. Neden sizi arıyor?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Belki de çok güvenilir birini bulamadı, bir dostunu, yakınını bulamadı. Onun için bana söylediler. Ben de verdim evi.
Annenin annemle bu kadar özel konuşacak ne konusu olabilir? Evde o konuşulmayan, dağın başına gidilen.
Ben nereden bileyim? Bilsem niye sana sorayım?
Bizimkiler geldi.
Abi anne. Abi, abi annem iyi mi?
Tamam, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol oğlum.
Abi annem iyi mi? Abi nasıl olmuş anne? Abi, abi nasıl olmuş abi?
Abi. Tamam, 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 tamam.
Annem nerede? Abi.
Dumandan boğuldum.
Baba.
Abi nasıl abi annem
Tamam, sadece dumandan zehirlenmiş. Sakin olun. tamam.
Abi Ne diyorsun?
Bir sakin olun.
Hocam nedir? Ee, nedir durumlar?
Esma için korkacak bir şey yok. Bu gece evinde dinlenebilir. Birazdan çıkışını yapacağım. Merak etmeyin, iyi.
Bir dakika, tamam. Annem peki, o nasıl?
Ee, onun durumu hala kritik.
Ne demek kritik ya? Kritik ne demek yani?
Oksijen seviyesi düşük. Tansiyonu çok yüksek olduğu için ciğerlere pıhtı atma gibi bir riski var. Yoğun bakımda kontrol altında bulundurmamız gerekiyor.
Bir dakika. E, hayati tehlikesi var mı yok mu? Bana bir şey söyle doktor. Hayati tehlikesi var mı yok mu? Bir cevap versene bana.
Elimizden geleni yapacağız. Ha? Merak etmeyin. Hadi geçmiş olsun. Geçmiş olsun çocuklar.
Nasıl elimizden geleni yapacağız ne demek ya? Bir dakika ya. Adem. Bir dakika lafımı çeviriyor bu. Bir dakika.
Bana sakin ol deme Esma. Ya sana bir şey olsaydı ya? Ya bu kadın kafayı yemiş ya. Onun derhal içeri tıkılması lazım.
Sakin ol garip.
Tamam ya, tamam ya ama yani bu kadın çok tehlikeli. Bunun derhal akıl hastanesine ya da hapishaneye tıkılması lazım.
Nasıl, neyle suçlanacak? Ben bu rezilliğin altından kalkamam. Aa, görüştüğü adamın kulübesinde ölen kocasının eski metresiyle restleşirken kadın onu öldürmeye kalktı. Ben böyle bir şey diyemem kimseye.
Tamam, tamam, tamam. Peki sen sakin ol. Sonra konuşuruz.
Sonrası yok garip, sonrası yok. Kadın uyanacak mı o bile belli değil.
E ya uyanırsa?
Kadın hasta. Sen de söylüyorsun. Kadın hasta, oğlumu kaybedeceğim diye aklını kaçıracak. Şimdi bir de beni öldürmeye kalktı. Yani konuşursa hem oğlundan olur hem özgürlüğünden olur. Dolayısıyla gıkı bile çıkamaz onun. Ben onun çok güzel üstesinden geleceğim, hakkından geleceğim. Sen hiç merak etme. Sen yeter ki şu yangını ört bas et. Adem'i ikna edecek bir şey bul.
Ya Esma ya, Esma ya. Şimdi biz bunu artık bu çocuklara söylesek ne olur yani? Ne olur? Her şey ortaya çıksın. Yani bu mahkemeyi de gizli gizli sürdürürüz.
Olmaz garip, olmaz. Ona, ona en büyük ceza benim karşımda bu korkuyla mum gibi kala kalması. Adem'e gidip de ben Esma'yı öldürmeye çalıştım mı diyecek, diyemez. Çünkü Adem ona neden der. Ne cevap verecek? Yani biz ne dersek ona tabi artık. Bir şey mi desek? Yangın sigortadan mı çıktı desek acaba mesela?
Esma, benden bu kadını affetmemi isteme. Tamam, ben bunu hazmedemem.
Garip affet demiyorum. Sadece beni büyük yakma diyorum. Beni daha büyük yakma diyorum. Bak o bana mahkum artık. Ona verilecek en büyük ceza da bu.
Bana bir şey yapmak istiyorsan, bana yardım etmek istiyorsan bu duruma bir çözüm bul. Lütfen bak, yarın polisler gelecekler ifade almaya. Ben çevremi kullanamıyorum. Senin de elin kolun uzun. Ne olur bir yol bulurum de bana. Ha?
Tamam, tamam, tamam. Peki, tamam, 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 tamam. Sen, sen canını sıkma, tamam, tamam. Sen canını sıkma. Ben hallederim. Ben hallederim. Sen bir an önce iyileşmeye bak, tamam mı? Ha? Peki ya sana bir şey olsaydı? Ha? Ya ben ne yapardım o zaman? Ya orada olsaydım herhalde ateşlerin içinde, alevlerin içinde ben de adalı verirdim yani, değil mi? Seni orada bırakacağımı zannetmiyordun herhalde, ha? Ha?
Bir kere son derece saçma. Annem niye yani sana güvenip seni niye arasın ki ya?
Ne bileyim ben ya, uyandığı zaman kendisine sorarsın.
Bırak. Bana bak, sakın beni uyutmaya çalışma. Tamam mı? Sakın beni uyutmaya çalışma burada. Siz ikiniz annem o evi öğrendi diye anneme...
Saçma saçma konuşma ya, saçma saçma konuşma. Madem biz ikimiziz o zaman Esma'yı da mı biz yakmak istiyorduk yani, ha? Niye? Sen asıl bana cevap ver. Annen benim evimi nereden öğrendi Adem Efendi?
Ya her şeyi anladım da yani. Yani nasıl o ev nasıl yandı ya? Ha? O eski ev.
Bilmiyorum. Araştıracaklar.
Ha.
Sabahleyin annen kalktığı zaman ki dilerim kalkar, o zaman bu kıymetli soruların cevaplarını ondan alırsın. Tamam mı? Ha? Hadi. Ben gidiyorum. Sabah gene gelirim.
Hayırdır sen nedir ha? Bu meseleyle biraz fazla yakından ilgilisin. Ne oldu birden?
Hadise benim evimde cereyan etti. Tabii ki ilgileneceğim. Sen öküz altında buzağı aramayı bırak da dua et, kurtuldular.
Garip Bey
Gitti. Artezi.
ne diyor?
Hiç. Zaten akla yatkın bir şey söyleyen yok ki şu konuda ya. Bak ona bir şey olursa. Bu kadın bana ömrünü verdi. Ben ona daha gün gösteremedim. Ben nasıl öderim hakkını?
Anacığım artık uyanır mısın lütfen? Geçen gün çok üzdüm seni. Çok kalbini kırdım. Ne gereği vardı? Ama biz nerelerden geldik değil mi seninle? Ne yollardan geldik? Beni böyle bırakmazsın. Beni böyle sahiden gibi ortada bırakma. Kıyma oğlum. Anne. Anne. Doktor, hemşire, hemşire, hemşire. Annem uyandı, kendine geldi. Elimi tuttu, gözüme baktı. Nefes aldı. Ee, bir şey.
Ne oldu? Ne oldu?
Uyandı. Uyandı.
Hadi artık. Benim kimseye görünmeden buradan çıkıp gitmem lazım. Dediklerim hatırında değil mi? Sen yine de Esma'ya şükret. Eğer bana kalsaydı bu yaptıklarından sonra seni o demir parmaklıkların arkasında görmeden asla içim rahat etmezdi. Eğer sana anlattıklarıma bir kelime ekleyecek olursan bunu yapmaktan yine haz duyarım. Seni kodese tıkarım. Bütün bunları da Adem'e anlatırım. Anladın mı? İyice kafana girdi mi bunlar? Ha, eğer bundan sonra Esma'nın kılına zarar gelecek olursa seni o kulübedeki ateşlerin içinde yanmadığına pişman ederim.
Yetti mi? Gel. Dur şunu alayım. Rahat mısın böyle? Hı? Şimdi konuşabilecek durumda mısın biraz? Ah anne ah. Ben dünden beri bittim ya. Bittim. Bittim. O adresi ben verdim sana. Bir şey olsaydı sana. Yani benim yüzümden olacaktı ya. Ya ben sana bu işi tek başına hallederim ben dedim. Demedim mi anacığım? Ha? Dedim yani. Sen niye böyle tek başına cengaverlik yapıyorsun? Ha benim güzel anam. Ha?
Esma sırrını bildiği için sana zarar verir diye korktum. Diş göstermek istedim. Seni korumak istedim.
Kendinden mahrum edecektin beni ama. Ya sana bir şey olsaydı?
İnsanın vadesi yetince engel olamazsın ki oğlum. Ne bir gün fazla ne bir gün eksik. Bak nerelerden çıktık.
Ne konuştunuz peki? Yani ne söyledi, ne anlattı peki?
Kötü bir şey olursa oğullarına hakim olsun istedim. Oğullarını tut dedim. Oğlumun üstüne salma dedim.
Ah be anacığım, ah. Ah. Ya ben kendimi koruyamayacak durumda mıyım? Ha? O kadar çok şey atlatmışız. Ben bu Esma'yı mı atlatamayacağım ya? Bunun çocuklarından mı korkacağım? Ya bu yaptığın beni korumak değil ki. Bu, bu yaptığın beni küçük düşürmek, beni beni korkak göstermek.
Özür dilerim. Ben seni korumak istedim oğlum. Bütün anneler yapar. Esma da oğullarını korumak için neler yapar. Bütün anneler yapar.
Gelebilir miyim?
Ha gel kardeşim, gel, gel.
Geçmiş olsun Reyhan Hanım.
Sağ ol.
Geçmiş olsun ya.
Asıl size de geçmiş olsun. Ben alayım onu, ver bana.
Evet beyler. Artık hastamıza biraz istirahat etmesi gerekiyor. Sizi dışarı alabilir miyim?
Adem.
Ha, tabii tabii.
İyi günler.
Siz daha iyi misiniz bugün?
İyi.
Hayırdır? Yani daha kötü bir şey yok değil mi? Çünkü bayağı bir gergin görünüyorsun.
Annemle olay günüyle ilgili konuşuyorduk da.
Ee?
İşte Esma Hanım'ı görmek istemiş. Niye? Sizin bana sataşacağınızı düşünmüş, beni korumak istemiş falan filan. Ya sen de burada elinde çiçeklerle, çikolatalarla geliyorsun. Yani ben bu kadına bizim iyi anlaştığımızı, daha da iyi anlaşacağımızı bir türlü anlatamadım gitti ya.
Peki oraya kadar niye çağırmış yani?
Ne bileyim işte, benim duymamı istememiş. Benim duyacağımdan korkmuş. Ya madem korkuyorsun değil mi? Ay niye bildiğini okuyorsun yani? Yok abi yok, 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 yok. Yani insan ne kadar büyürse büyüsün annesinin gözünde hala çocuk ya.
Doğru. Büyümüyor.
Neyse ya. Allah'tan Faruk vaktinde ulaşmış da.
Evet, evet. Allah'tan Faruk tam vaktinde ulaşmış. Yani çok borçluyuz Faruk'a. Çok borçluyuz. Çok sağ olsun. Çok sağ olsun. Esma Hanım nasıl?
İyi. İyi, çok daha iyi.
Hah.
Fikret, hoş geldin.
Hoş bulduk. Geçmiş olsun.
Teşekkürler size de.
Ben kaçayım artık.
Tamam.
Tamam, bir şeye ihtiyaç olursa zaten ararsın.
Tamam kardeşim. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Çok sağ ol. İyi bak kendine. Sen de.
Görüşürüz. Sevgilim.
Gel.